Araştıracağım. Şu karşı taraf bak, şu karşı taraf. Karşı taraf. Gel benimle, gel benimle, tekne var bak, tekneye bin git.
Tekne mi?
Atla bebeğim.
Nerede?
Alayım mı seni? Gel.
Yapıştır İda.
Tamam şimdi sen git, ben tekneyle geliyorum. Eyvallah. Geldim işte dostum. From the Fog ve dur, From the Fog ve The End of anını avradını. The End of Herobrine moduyla
Ama ben şu yemekleri şeyleri pişireyim ya.
parlaklığı açtım birazcık, inşallah rahatsız olmuyorsunuzdur videoda.
Dur şuraya benim şey yapmam lazım ya. Vallahi çünkü çok fazla zombi mombi bir şeyler geliyor.
Kayıt donmuş mu? Donmamış, çok güzel. Kayıt hala donmadıysa bir şey değil mi? Problem yok. Patladı, ne oldu?
Ev nerede lan?
<gasps> Oh, gördüm, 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 yanlış da görmüş olabilirim.
Ev diyorum. Tamam tamam ben de görüyorum, ben de görüyorum, ben de görüyorum. Herobrine'i görüyorum, Herobrine'i görüyorum, Herobrine'i görüyorum.
Yanlış görmüş de olabilirim.
Video yanıma geldi, video yanıma geldi. Oh! <laughs> Aa, körlük, körlük bastı, körlük bastı, körlük bastı. Yanıma ışınlandı, körlük bastı.
Hadi be.
Az vallahi. Bir de ben 31 tane demir topladım.
Aa, ne kadar komik. Bende de 5 tane var, 30 ette 36. Dedemin sakalı yolda kaldı. Esprilerim nasıl? Bu arada videoya fazla ses yollayacağım diye, yani senin sesin kayıtta az geliyordu, fazla ses yollayacağım diye benim kulağım şey oluyor şu an. Kevin'i çağırmalıyım, başarımını vermedi. Arkadaşlar bu arada ben bir OBS'ten video çekerken imleci gözükmüyor, yani mouse imleci gözükmüyor. O yüzden karıştırıyorum bazen. Ama alışkın olduğum için sorun yok.
Ya iskelet ya. Oo video ya. Aç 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 sen burayı.
Yaratıkları hiç takmıyoruz, farkında mısın? <laughs>
Aç sen burayı, ben şey yapacağım hiç. Pardon.
Abi ben şoma ağzımı açmayacağım bir daha ya. Ben konuştukça batıyor çünkü. Ya da bir gördüm de görmedim. Gördüm de görmedim ne ama.
Meşale sıçıyorum da her tarafa koyuyorum şu an.
Ya nereye götürüyorsun? Allah yiyeceğim şimdi. Allah'ım ısıracağım. Isırayım mı?
Şu an arkamdan Herobrine var mı yok mu diye bakıyorum. Yok şu an.
Herobrine hala bizi rahatsız etmiyor. Neden?
Şey yapıyoruz, şey yapıyoruz. Hani kanka tamam kanka bakma bakma tamam kanka hadi git git. <laughs> Hadi, hadi gel.
Herobrine şey yapıyor değil mi kanka, çaktırmadan baksana.
Bak böyle böyle. Kanka çaktırmadan baksana. <laughs>
<laughs> Aynen kanka, çaktırmadan baksana amına. Burayı kapatacağım bu arada, haberin olsun. Önceden hiç uzun video yoktu. Hala da yok. Bir kere uzun video editi yaptım. 10.000 izlendi. Turuncu bir tane araba vardı. 10.000 izlendi bak, zamanla yükseldi yükseldi yükseldi, 10.000'e çıktı. Sonra da video telif yedi anasını satayım. Videoyu editlemesi sıkıntı. Ben başlarım ev yapmaya. Çok büyük yapma, tamam, böyle kaplama burayı. Okey? Daha maden girişi falan yapacağız.
Ya benim aklımda şu an bir şey yok Yiğit. Sen bir evini yap. Hani senin evinin aynısı olur ama farklı bloklarla olur.
Sen
Anladın mı?
ya fark etmez, aynısı olsun da çok yer kaplama yeter.
Kaç tane? 8 tane eyvallah.
Düşsene yorumlara şey geliyor. Abi lütfen sunucuya alın. <laughs>
<laughs> Radminat kardeşim hemen hallederiz.
Keşke.
Harbiden ya böyle birileri falan yazarsa belki yoruma der. Hani ben de beraber katılabilir miyim sizin sunucunuza derse belki.
Niye olmasın? Niye olmasın?
Deriz modlar bu <laughs> modlar bu deriz.
Aa!
Radmin VPN diye bir tane uygulama var. Oradan açacaksın. Bizim ağımıza katılacaksın. Tak oradan beraber gireriz yani.
Ha, basit aslında.
Aynen zor değil.
Arkadan ses geldi sanki. Anasının şeyi, anasının ana ana ana.
<laughs> Allah delirdim ben.
Oha! Oo oo.
Sana da yaparız oğlum. Kolay.
Oğlum ne ara yaptın ya? Onu ne ara mı? Ne ara madene girdin lan sen?
Ha, madem büyük de oğlum. Ben nasıl yapacağım?
Ben bu yıl... Efendim?
Oğlum bu şey bir tane hani vardı ya yemekleri daha hızlı pişirmek için.
Ne?
Yemekleri daha hızlı pişirmek için neydi lan? Onu nasıl yapacaktı? Ben unuttum onu.
Sen ver bana bir tane ocak, ben yapayım.
Nasıl yapıyordum? Unuttum. Ya. Sen söylesene bana.
Öğretici video yapıyoruz. Al. Al yakala.
Nasıl yaptın?
Bırak da kes kes kes. Ortaya koyuyorsun, 4 tane etrafına koyuyorsun.
Ha öyle ha tamam tamam pardon pardon. Ben 8 tane etrafına koyacağız zannettim ben.
Oğlum bunları bana kim öğretti biliyor musun? Sen öğrettin ha.
Ya oğlum işte
Kuzen ev yapmaya baş.
Anasını satayım. Kalfa ustasını öğretiyor ya. Kalfa ustasını öğretiyor.
Sen ev yapmaya başlayacak mısın artık hadi? İzlersin bir saniye dur. İzlersiniz değil mi lan videoyu? Ha?
Ben izlerler izlerler.
Video biraz uzayacak da. Yanıma gel yanıma kuzen, yanıma gel yanıma. Bak. İzlersiniz değil mi videoyu? Ha? Kamera burada şu an, kamera burada da var. Ondan.
Hmm.
Arkamda niye at var?
İzleyin lan, tamam mı? <laughs> Ben de çekeceğim video.
Tamam sen de çek. At öldürdüm.
Ay şey Herobrine burada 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 karşıda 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 karşıda. Gördün mü? Hayır hayır hayır, burada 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 burada.
Hayır.
Karşıda karşıda bakmıyorum ben, karşıda.
Aa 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 evet. Aa ışınlandı. Aa hayır kuzen kuzen kuzen. Kuzen körlük verdi, körlük verdi. Bir saniye körlük verdi.
Tamam tamam, bende de aynısı oldu. Bende de aynısı oldu. Bende de aynısı oldu. Bende de aynısı oldu.
Altıma sıçtım. Kalbim oğlum <laughs> korktum. Abi yanıma ışınlanan şeyler görüyorum ben. Bu arada From the Fog modu değil, diğer mod.
From End of Herobrine değil mi? Aynen. End of Herobrine.
Aynen o yapıyor bunları. Bu arada dostlar bu başarıma hiçbir şey bu arada. Bu 3 gün hayatta kalmış, 10 gün hayatta kal. Bunlar daha açılacak. Hey nereye kadar? Uzaya kadar. Ben önceden açtım ama video çekmedim. Bayağı önceden. Kuzen al bu çitleri belki bir tarafına.
Ne diyor oğlum?
İzliyor.
Aha.
Burada H oluşmuş.
Fark etmeden Herobrine tarafından ne anlamadım.
Öyle yapınca arkamda olur.
Oo, Yiğit bu ne? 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 Yiğit bu ne?
Oh!
Oo, bu ne? Bu ne? Oğlum biz bunu şeyde de görmüştük. Kırayım mı?
Bir şey diyeyim mi? O bloğu ben koydum da bunu ben yapmadım.
Hangi bloğu ha? 10 bloğu sen koydun ama ay kıracağım ben bunu ya.
Saldırıyor değil mi bir anda? İzliyor.
Aha senin de izliyor.
İzliyor, izliyor, izliyor. Neyi? Nereden izliyor? Bir yerden izliyor.
Neyle kırılıyor bu blok ki?
Bilmiyorum.
Bir saniye. He, parlayan obsidyenmiş.
Ha boş ver ya. Boş boş şeyler. Kaçıncı gündeyiz? 3.
Modda değişik şeyler varmış.
İşte Herobrine seninle falan konuşabiliyor bazen.
Ben O biraz abartıyor.
O biraz abartı. Ama güzel ya. Kız arkanda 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 arkanda. Ah! <laughs>
Neyse ben burayı daha genişleteceğim ya ya. Şöyle. Yani.
Öyle bir yedin ki.
Ha siktir.
Ne oldu?
Bir şey yok. Tamam, bir şey yok.
Video kayıtına bakacağım bu arada. Normalde Herobrine'i görmüş olmam lazım.
Bak. C1. Hayır. CTRL C1 C0. Hayır. X2. X2.
Böyle bir sürü bir sürü garip garip değişik değişik modlar var bu arada. Onları da indireceğiz.
Aynen, onları indireceğiz.
Mesela yemek yapma modu. Hayvanları böyle asabiliyorsun mesela. Onların şeylerini alıyorsun, etlerini. Görmüşsündür.
Aynen, derilerini soyuyorsun yemek iyi. Aynen. Aa, Herobrine, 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 Herobrine burada burada. Şey üstünde şey yazıyordu. Hani senin benim üstümde Just 35 YGT yazıyor ya. Onun da üstünde Herobrine yazıyordu. Böyleydi, buradaydı, tam buradaydı, tam buradaydı böyle. Tam buradaydı böyle.
Yanlışlıkla arkada OBS açtım biliyor musun? Dur. Ay, OBS açtım yanlışlıkla.
Şey yapacağım kuzen ben. Aa kuzen, Allah'ım elsiz alacağım, sana atacağım şimdi.
Gördüm, karşıda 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 karşıda.
Evet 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 evet, orada orada orada. O gidiyor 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 gidiyor.
Kaçıyor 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 kaçıyor. Kaçıyor. Kaçıyor, nereye kaçıyor, nereye kaçıyor, nereye kaçıyor, nereye?
Mi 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 yapıştır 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 yapıştır.
Yapıştır bir, nereye gidiyor, nereye gidiyor, nereye gidiyor? <laughs>
Nereye gidiyor? Piçe bak, kaçma lan bizden.
Nereye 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 nereye? Nereye gidiyor? Nerede? Hayır geçme geçme, hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, geçme, öyle bir şey yok, geçme.
Siktir ya. Aynen aynen, geçmeyeyim dedim. Şimdi kaybolmuştur bu çünkü.
Yok. Uçmuş. Oh, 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 burada burada burada. Burada arkanda.
Evet evet, gördüm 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 gördüm. Kuzen kaç, kuzen kaç, bu bizi yiyecek kuzen. Bu bizi yiyecek, kaç.
<laughs>
Yiyecek bu bizi, kaç.
3 gün hayatta kalınca düşsene 10-100 gün hayatta kalıyoruz biz düdükler herhalde. Döver biz burada. Hayır ya. <laughs>
<laughs> Arkamızda değil.
Ben de arkama bakıyorum biliyorum. <laughs>
Sana SS alıp atacaktım da sen gördün. Görmeseydin sana SS alıp atacaktım.
İki kere gördüm, o bir kaçıyordu ya, o çok iyiydi. Hatta böyle hareket ediyor.
<laughs> Evet, kafasını döndürürken şöyle döndürüp şöyle koşmuştu ha.
Döndü böndü bir şeyler yaptı orada.
Hani direkt şöyle değil yani.
Şöyle yaptı bak, durdu durdu durdu.
Tak diye şöyle döndürüp durmuştu.
Durdu, şöyle yaptı. Dın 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 dın.
Piçe bak ya.
<laughs> Çok iyi. Evet, ne var mı? Hadi ne var ya. Kuzen ev.
Ne?
Ben evin yarısını yaptım, videoyu bitireceğim birazdan çünkü aşırı uzun oldu. Gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Bitiş nasıl olsun, bitiş nasıl olsun, bitiş nasıl olsun. Bitiş bitiş bitiş. Herobrine part 1 mi diyeyim artık, ne diyeyim. Onun sonuna geldik. Arkada H şey var, anasını satayım. Bu videoda Herobrine gördük. Başarım falan kazandık. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle şurada görmüş olduğunuz evi bitireceğim. Ve bu da ev yapsın artık. Yani bu ne, kritik atacaktım. <laughs> Bu da ev yapsın artık. Onun... Oh, oh, arkada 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 arkada, dur, ne oluyor, ne oluyor?
Gördüm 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 gördüm, gel gel. Gel gel video. Doğru. Aa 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 aa, burada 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 bir yerde bir yerde gördük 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 gördük.
Oh! Sana oh! <laughs>
Karanlık tren geldi, karanlık tren geldi.
Video, ulan videoyu bitireceğimizi duydu var ya.
Aynen piç ya. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bugün az önce konuştuğum şeyleri bir daha mı konuşayım, ne yapayım ya? Bugün görmüş ol.
Ya konuş ya, bir şey olmaz.
Dur, ne elimde ne tutayım? Elimde ekmek, ikimiz de ekmek olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkada H yazısıyla birlikte videoyu bitirdik. Az önce yaşanan olaylardan haberiniz yok. Bu videoda başarım falan kazandık. Yani şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Birkaç başarım aldık. Ama diğer modda da başarım kazanamadık, gelişemedik yani. Ama bu modda şöyle birazını açtık. Hatta 50 gün hayatta kalma gelmiş, gördüysen beni yalnız bırak diye. Bak. Demir blok.
50 gün hayatta kalma gelmiş, evet.
Aynen. Görmüş olduğunuz gibi başarımlar falan açılıyor. Şu an arkamda Herobrine olsa bile bakmayacağım. Çünkü umursamak istemiyorum. Hemen yanımıza tepeleniyor çünkü. Bu video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi adam olun akıllı. Ne diyeyim ama hadi görüşürüz ya.